Herkese merhaba. İki Öğretmen Bir Kitap kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Hatice. Bu videoda sizlere Temmuz ayında okuduğum kitaplardan ve yaptıklarımdan bahsetmek istiyorum. Bu ay benim için kitap okuma açısından biraz daha düşük tempoda geçti diyebilirim. Çünkü şöyle gerçekten tek bir satır bile okumak istemedi. Canım hiçbir şekilde kitabı elime almak istemedi. Belki zaman zaman sizlere de oluyordur. En ufak satırı bile okumak sizleri yorabilir. Aynı zamanda işte yaptığınız her şeyden sıkılabilirsiniz. Gerçekten bu ay o moddaydım. Hiçbir şeyden zevk almıyordum. Yaptığım hiçbir şeyden. O yüzden biraz boş geçirdim diyebilirim. Şöyle karantinanın başında aslında işte okulların da tatil olmasıyla birlikte o yoğun tempodan çıkıp biraz daha düşük bir tempoyla devam etmek beni oldukça dinlendirmişti baktığımda. Gerçekten motivasyonum daha yüksekti. İstediğim her şeyi yapabiliyordum o dönemde. Ama artık zaman geçtikçe Temmuz ayına geldik falan. Beni gerçekten yordu bu durum. Belki sürekli evde kalmak, sürekli aynı şeyleri yapmak insanı yordu. Veya zaten hala yoğun bir tempoda çalışıyorum aslında. Çalışmayı da bırakmadığımız için hiç tatil yapamamak da beni yormuş olabilir. Gerçekten bir beyin yorgunluğu var. Bu yüzden bu ay biraz daha kendimi dinlemek istedim. Ve kitap okumayı bir süre biraz daha azaltıp daha hafif kitapları tercih ettim bu dönem. Aynı zamanda ufak tatillerde bana gerçekten iyi geldi. Edirne'de bir takım işlerim vardı. Bir süreliğine Edirne'ye gittim. Oradaki işlerimi hallettim. Aynı zamanda biraz İstanbul'da durdum. İstanbul'da olmak da bana gerçekten büyük bir huzur verdi. En azından kafamı boşaltmamı sağladı. İstanbul'un yoğunluğunu aslında ben çok sevmiyorum açıkçası. Hatta gezmek ya da kafa dinlemek için <laughs> asla İstanbul'u tercih etmem. Ama bazı yerleri var ki gerçekten böyle tam huzur bulmalık, kafa dinlemelik yerleri var. O bölümlerini, o kısımlarını seviyorum açıkçası. Üsküdar'da Kuzguncuk diye bir yer var. Belki duymuşsunuzdur. Çok sakin, çok huzurlu bir mekan. Hatta bir dahaki gidişimde sizlere oraları vloglamak da istiyorum. Sizlere de göstermek istiyorum. Belki bir başka gidişimde bunu da yapabilirim. Bu tatil, ufak bir tatil bana gerçekten çok iyi geldi diyebilirim bu açıdan. İstanbul'da vapurda bitirmiş olduğum bir kitaptan bahsetmek istiyorum aslında. Tam bir ada romanı. William Golding'in Sineklerin Tanrısı isimli bu kitabını bitirdim.
Yeni bitirdiğim bir kitap arkadaşlar. Bir grup çocuğun ıssız bir adada yaşam mücadelesini anlatıyor bu kitapta. Gerçekten bu kitapta iyilik ve kötülüğün savaşı anlatılıyor diyebilirim. Kuralları çocuklar belirliyor. Hiçbir şekilde büyük insanlar yok. Kendi kuralları dahilinde orada yaşam mücadelesi vermeye çalışıyorlar ve adadan kurtulmaya çalışıyorlar bir nevi baktığımızda. Fakat insanın bulunduğu her yeri insan gerçekten mahvediyor. Bu çocuk da olsa durum hiç değişmediğini kitaplar vasıtasıyla da görebiliyoruz aslında biz. İlk başta buradaki ıssız adayı çok güzel betimliyorlar. Adeta cennetten bir parça olarak tasvirler, betimlemeler yapılırken kitabın sonuna geldiğimizde cehenneme çevrilmiş bir ada görüyoruz. Yani buradan da anlayacağımız üzere aslında insan bulunduğu her ortamı mahvetme özelliğini elinden bırakmıyor. Gerçekten çok beğendiğim ve sizlere de tavsiye ettiğim bir kitap bu. Okuduğum en son kitap bu oldu. Bir başka kitapla devam etmek istiyorum. Patlayan Kuyruklu Yıldızlar isimli ekspresyonist öykülerden oluşuyor arkadaşlar. İçerisinde birçok öykü bulunuyor. Ekspresyonizm akımından geldiğini söyleyebilirim aslında. Edebiyat derslerinde bizlerin de çok kez anlattığı bu akım öğrenciler tarafından da hatırlanacaktır umarım. Almanya'da çıkmış bu sanat akımının çeşitli sanat kollarına yayıldığını biliyoruz hepimiz. Hatta öncülerinden bir tanesinin de Franz Kafka olduğunu söyleyebilirim. İçerisinde Franz Kafka'nın da öyküsünün bulunması benim çok hoşuma giden bir yöndü. Aynı zamanda kitabın son kısmında yazarların hayatlarından bahsediyor. Böyle kısa kısa biyografiler vermiş. Benim en sevdiğim yönü o oldu diyebilirim. Çünkü hiç bilmediğim yazarların hayatlarını öğrendim bu kitap sayesinde. Çok kısaca sizi yormayacak bir kitaptır. Evet, diğer bir kitabımla devam etmek istiyorum. Mustafa Kutlu'nun Mavi Kuş isimli bu kitabı. Ben gerçekten böyle okumak istemediğim zamanlar, tek bir satır bile okurken çok zorlandığım zamanlarda Mustafa Kutlu'yu tercih ediyorum. Birebir bir yazar. Çünkü insanı hiçbir şekilde yormuyor, okuma zevkinizi biraz daha arttırdığını düşünüyorum ben. Açıkçası kendi adıma böyle söyleyebilirim. Hiçbir şey okumak istemediğim zamanlarda, kafamın çok dolu olduğu zamanlarda direkt Mustafa Kutlu öykülerine yöneliyorum. Burada da hayattan her şeyi bulabileceğimiz çok güzel bir öyküyü anlatıyor. Sizlere de tavsiye ediyorum bu kitabını Mustafa Kutlu'nun.
Evet, bir başka kitabım ise Kaygısız Beyin isimli bu kitap. Aslında ben kişisel gelişim kitaplarını çok tercih etmiyorum ve çok klasik buluyorum. Sürekli aynı şeyler söylendiğini düşünüyorum. O yüzden çok da elim gitmiyor. Fakat bir kutu kitapla gelmişti bu kitap bana arkadaşlar. Kaygısız Beyin isimli bu kitabın içerisinde kaygılarımızı ve korkularımızı nasıl alt edebileceğimizi anlatıyor. Ama bunu bilimsel bir dille anlatıyor. Aslında beynimizde gelişen bu süreçleri nasıl yok edebiliriz? Bunları bilimsel olarak anlattığı için benim daha çok ilgimi çekti. Ve gerçekten de okudum. Çok da hoşuma gitti. Kaygılarınızı ve korkularınızı nasıl azaltabilirsiniz? Özellikle öğrenciler ve stres altında yoğun çalışan insanlar için önerebileceğim bir kitap benim. Evet, bir başka kitabıma geçelim. Son kitabım arkadaşlar. Anton Çehov'un Vanya Dayı isimli bu küçük piyesi. Eserde sistem eleştirisi üzerine bohem insanların hayatları anlatılmaktadır aslında. Bir çiftlik içerisinde bulunan bir grup insanın yaşantısından söz ediyor. Ben Anton Çehov okumayı çok seviyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Çok kısa, sizi yormayacak bir piyes arkadaşlar. Bunu da bu şekilde bitirdim. Evet, okuduklarım bu kadardı aslında bu ay. Ama bu ayın sonunda bir kitaba daha başladım. Umberto Eco'nun Baudolini isimli bu kitabı. Oldukça kalın bir kitaba başladım ama çok merak ettim. Tavsiye üzerine okumaya başladığım bir kitap. Henüz bitiremedim elbette. Daha başlardayım. Yani toplam 5, 5,5 diyebiliriz belki bununla birlikte. 5,5 kitapla tamamlamış oldum bu ayı. Dediğim gibi benim için zor bir ay geçti. Çok dolu, beyin yorgunluğuyla geçen bir aydı benim için. O yüzden biraz daha kitap okumak dışında farklı aktivitelere yöneldim ben. Tabii ki dışarı çıktık, elbette gezdik, tozduk fakat bunları sosyal mesafe, kontrol çerçevesinde yapmaya çalıştık elimizden geldiğince elbette. Bu şekilde benim bu ayım böyle geçti. Biraz daha böyle sohbetli bir video olsun istedim ben. Sürekli sırf kitap üzerine konuşalım istemedim. Çünkü bir ay boyunca sürekli elbette kimse kitap okumuyor. Sadece hayatımızda kitap yok, farklı şeyler de oluyor. Bunları da elbette ben sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım sizlerin de hoşuna gidiyordur. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için çok güzel videolar hazırlama planlarımız var.
O yüzden bizleri takip etmeyi ihmal etmeyin lütfen. Biliyorsunuz son çekilişimiz açıklandı. Kazanan arkadaşı çok tebrik ediyorum ben buradan ayrıca. Tekrar bir çekilişimiz olacak arkadaşlar Ağustos ayında. O yüzden mutlaka takip edin. Bu sefer böyle kitap kartı çekilişi düşünüyorum. Hatta iki kişiye düşünüyorum. İki şanslı kişi olsun diye istiyorum. Öyle bir plan kurduk. Daha çok kişiye verelim, daha çok kişiye ulaştıralım. Elbette bizler de daha çok insana ulaşsın istiyoruz ama böyle bir imkan yok. Herkese çıkmıyor maalesef. Bir kişi veya iki kişi oluyor. O yüzden sizler de kazanamayanlar olarak sizler de üzülmeyin lütfen. Çekilişlerimiz devamlı olacak. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen ve bildirimi açık tutarsanız sizlere video attığımızda anında bildirim düşer. Böylelikle videoyu izleme şansını yakalamış olursunuz. Bizleri kaçırmamış olursunuz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.